Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, imanın şartlarından birisi de kitaplara inanmaktır. Allah Celle Celaluhu kitaplarını peygamberlere vahiy yoluyla indirmiştir. Vahiy, Allah'ın peygamberine özel bir şekilde dilediğini bildirmesidir. Vahiy üç kısma ayrılır. Gizli vahiy, hadisi kutsiler. Perde arkasından kelam, Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla getirilen vahiy. Peygamberlerden başkasına asla vahiy gelmez. İlahi kitaplar ve sahifeler. Allah tarafından peygamberlere gönderilen kitaplardan bazıları birkaç sayfadan meydana gelen küçük kitaplardır. Bunlara sahifeler anlamına gelen suhuf denilmektedir. Diğerlerine de dört büyük kitap denir. Sahifeler: on sayfa Hazreti Adem Aleyhisselam'a, elli sayfa Hazreti Şit Aleyhisselam'a, otuz sayfa Hazreti İdris Aleyhisselam'a, on sayfa Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a indirilmiştir. Dört büyük kitap ve indirilen peygamberler. Zebur Davud Aleyhisselam'a, Tevrat Musa Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim Alak suresinin ilk beş ayetiyle başlamış ve yirmi üç yılda tamamlanmıştır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde mushaf haline getirilmiş ve Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde de çoğaltılarak sınırları genişlemiş olan İslam beldelerine dağıtılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in özellikleri. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmiş yegane kitabımızdır. Tevatür yoluyla nakledilmiştir. Kur'an mushaf halinde yazılmıştır. Kur'an'ın hem lafzı hem de manası ilahidir.
Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimiz. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu tasdik etmektir. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde öğrenmektir. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim'in söylediklerini hayata geçirmek, yapmaktır. En önemli vazifemiz onu hakkıyla öğrenmek, tecvidiyle, talimiyle, mahreciyle güzel okumaya çalışmak, hükümleriyle amel etmek ve ahlakıyla da ahlaklanmaktır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.